O zaman. Hmm. Başka bir şey yapacağım mı?
Ters döndüreceğim sonra burası pişince.
Çekelim şöyle. Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün de gördüğünüz gibi komşuya geldik. Burada ekmek yapıyoruz. Ekmeğin devamında da börek yapıyoruz. Otlu börek tabii ki de. Olmazsa olmazımız değil mi kızlar?
Evet.
Hepimizin eline sağlık, imece usulü. <laughs> Ben hamuru küçük açıyorum. Nursel teyzeme veriyorum. Hatice'cim de pişiriyor. Evet, Fadime de ayak işlerini yapıyor. Getir götür. <laughs> Hep beraber burada güzelce.
Evet. Bizim bu yöremizin, Fethiye Muğla yöresinin e, ekmek pişirme yöntemi.
Evet.
Saç ekmeği bizim böyle oluyor. Her yöreninki farklı oluyor tabii ki.
Aynen.
Emir bu senin.
Ufak tefek farklılıklar var. Yani genelde çok şey değil ama ha.
Evet evet. Evet, genelde aynı. Aynen.
Masaya götür ye.
Benim de küçük oklavamı verebileceğim teyzeciğim. Emine'ye. Ha, ben de şundan birazcık büyütüyorum. <laughs>
Evet. <laughs> Hadi ben almayayım artık.
Masaya götür oğlum, masada ye.
Evet arkadaşlar.
Sandalye de al masaya. Ben oraya masa hazırladım. Tepsiyle. Al. Hadi sen de ye Emir'le beraber.
Hadi kardeşinle yiyin.
Hayır.
Hadi böreklerin tadına bakın. Yapma öyle.
Neden? <laughs> Canım seni.
Aşkım.
Ha?
Hadi diyorum.
Ha? <laughs> Hadi.
Hadi bak, YouTube kanalda sen de çıkacaksın bak.
Hadi bakalım.
Televizyonda.
İşim yani ne yüzüm yani.
Aa, öyle yapma.
Hala şuraya doğru yaklaş, gözükmüyorsun. Şuraya yaklaş.
Gel yanımıza otur gel.
Evet çok evet çok güzel bak. Bak ekmek yapıyoruz bugün imece usulü.
Evet, mis gibi koktu.
Aslı ablan geldi bak.
Oldu. Evet, ben tatlı yapıyorum.
Börek börekler yapıyoruz. Evet. Sen hamur işini çok seviyorsun.
Evet. Seviyorum.
Ben de çok seviyorum.
Seviyorum.
Sen de bendensin değil
Evet.
Evet.
mi? <laughs>
Hamur işlerini çok seviyoruz hepimiz.
Evet ya, vallahi ya. Sevdiğimiz hep göbek oldu bizde ama Fadime'nin yok maşallah. <laughs>
<laughs> Evet.
Evet.
Hamur işini sevdiğimiz belli değil mi zaten?
Aynen öyle. Sen de bana bir tane beze verecek misin? Ben biraz uzak kaldım herhalde buraya geçince.
Olsun, olsun.
<laughs> Evet arkadaşlar.
Ben atarım.
Bu arada bugün ayın üçü, Mart'ın üçü yani daha doğrusu. Ve burası fazlaca ısındı. Bilmiyorum sizin oralarda havalar nasıl arkadaşlar. Kuraklık kapıda, Allah yardımcımız olsun. Yağmur yağış yok inşallah yağar.
Amin inşallah.
Ama yağmurdan çok kar önemliydi. Kar bu sene fazla yağmadı. İşte bir deprem olduğu zaman yağdı.
Evet.
O da kötü oldu ama.
Bizim burası zaten çok sıcak memleket, sıcak iklimi.
Aynen.
Dört mevsim bir yaşıyoruz burası. Öyle bir yer.
Aynen. Yok burada kış yok. Üç mevsim var burada.
Evet evet, burada kış yok, evet.
Daha doğrusu yaz bir de bahar var yani. Hep şey, sonbaharla ilkbahar aynı gibi.
Aynen, yazla bahar var. Evet. Evet. Fethiye aynı. İki bahar yaş, iki yani bir ilkbahar bir sonbahar.
Peki. Aynen. Yani güney kısımları hep öyle.
Aynen.
Evet, sen bana beze ver, ben sana hamur vereyim. Aha. Böyle yapınca hızlı oluyor.
Evet, daha çabuk oluyor.
Aynen. Ben tek başıma yapsam yetiştiremiyorum. <laughs>
Annelerimizden, babalarımızdan, küçüklüğümüzden, annelerimizden hep gördüğümüz, biz de küçükten yapıyoruz. yedi yaşından beri ekmek yapıyoruz biz.
Oo maşallah yedi yaşından beri.
Evet. Biz ilkokula giderken ekmek yapıyorduk.
Sen bayağı erken öğrenmişsin.
Evet, çok küçük öğrendim. Bir tane kızdım ben evde.
He.
Ee, erkek kardeşim vardı, üç tane.
Öğrettiler, öğrendim diyor.
Evet, bir tane kız olunca <laughs> annem yaparken bakardım.
İyi yapmışsın valla.
Ham, hamur oynamayı da çok severdik ya küçükken.
He. Alışmışım diyorsun.
Alıştık, evet.
Ne güzel. Ben sonradan alıştım ya ben. <clears throat> Çok sevdiğim için hamurla uğraşmayı, bir şeyler yapmayı, hamur açmayı.
Ha, biz küçüklükten, e, öncelerden bize böyle bu e, pazar ekmekleri yoktu. Fırın, fırında pişen, evet.
Evet, fırın var.
Biz hep yufka yapardık, bazlama yapardık.
E bizim şeyde de öyle, memlekette de öyle.
Ha, misir yapardık. Misir, e, evet, misir ekmeği yapardık.
Mısır ekmeği. Bir tane hamur alayım.
Bazlama. Genelde yufka yapar bizim bu yöre.
Mısır ekmeği de çok ilginç ha. O genelde Karadeniz'de oluyor ya.
Burada da yapar. Her gün pişirirdik. Her sabah.
Allah Allah.
Her sabah ekmek pişerdi bizim burada.
Mısır'dan.
Mısır, e, yufka. Yufka yapardık, arkasına hemen azıcık e, yoğururduk. Hemencik atardık.
Mısır çünkü çabuk bayatlıyor.
iki, iki üç tanecik.
Ha.
Bunu e, sabahları sütle, sütün içine ufalayıp yerdik. Hani küçük küçük.
Kar Karadenizler de yoğurda koyup yemeyi çok severler.
Yoğurdu, yoğurt ve süte koyardık biz de.
Yoğurtsuz yemezler. Ha, süt hiç görmemiştim de hani duymadım.
Yoğurt. Yoğurtla süte evet çok güzel olur. Tarhanaya.
Tarhanaya?
Evet, tarhanayı da misir ekmeğinle yerdik.
Ha.
Sabah tarhana çorbası misirle çok güzel olur.
Olur ya. Tarhana güzel ya her türlü. Muğla tarhanası yapıyoruz ama.
Evet, buranın tarhanası, bu yörenin tarhanası.
Bu yörenin işte.
Göceli tarhana yapıyoruz.
Göceli ha, ha.
Un tarhanası değil, göceli.
Onu yaptık diğer komşularla. Çok uğraştırıcı ya, zahmetlisin tarhananız.
Çok zahmetlidir evet.
<laughs> Yani.
Çok her şey girer içine, çok zahmetlidir.
Aynen. Bizim tarhanamız daha şey kolay. Yani içine un tarhanası bizimkisi.
Çok kolay siz.
Göceli tarhana değil ya, un tarhanası.
Aha. Evet, biz göceli tarhana içine.
Size göre çok kolay tabii.
Evet, al hadi, hadi sen.
Arkadaşlar tarhananın e, videosunu da şuraya bırakayım. Oradan izleyin. Merak ettiyseniz. Heh. Sen onu bana ver, ben sana vereyim.
Ha, dur.
<laughs> Değişelim.
Ben de sen orada pişirdiğine unutuveriyorum. Sen e, açtığını unutuyorsun.
Evet.
Otlarımız da gelinciklerimiz, burada gelincik otu deriz. Ecibici otu deriz. Gelincikleri toplarız. Bundan börek yaparız. Çok güzel olur. İçine pazısını, pırasasını, sarımsağını, her şeyini koyarız.
Evet ya. Öyle çiğ çiğ yemesi bile çok lezzetli.
Çok lezzetli. Çok güzel çiğ, evet çiğ de yenir.
<laughs>
Aynı salata gibi yenir. Salatası da olur. Zaten gelinciğin bizde salatası da olur. Çok güzel olur.
Ha, salatasını hiç yapmadım ya.
Evet, salatası olur. Gelincik salatası.
Ha, yani şey içine ne koyuyorsunuz? Gelincik soğan. Yine yeşillikler mi böyle?
Evet, gelincik, soğan, e, şey, ekşi limon sıkıyorsun. Aynı salata edip marul salatası gibi yiyorsun.
Aha. Bol yeşil salata gibi.
Hı hı.
Aha. Bu arada arkadaşlar Nursel teyzem maşallah çok becerikli. Tek başına sera yapıyor. <laughs> Maşallah deyin. Serası var, gidiyor geliyor. Ehliyet aldı geçenlerde. İnşallah darısı araba alacak. <laughs>
İnşallah, inşallah. İnşallah.
Ya.
İnsan e, yani evet, yaşla ilgisi yok.
İsteyince azmedince oluyor değil mi? Evet.
Azimle ilgisi var. Her yaşta her şeyi yapabiliyorsun azmettikten sonra.
Aynen aynen. Kadın isterse her şeyi yapıyor değil mi?
Evet, isterse her şeyi yapıyor, evet.
Vallahi.
Bu sene hedefim ehliyetti. Onu da aldım. Allah nasip ederse inşallah bir daha araba alabilirsek.
İnşallah inşallah. Bir tane hamur alabilir miyim? <laughs>
Evet. Hep bu mücadelem kızımdan dolayı. Kızımı, evet.
Merhaba.
Fadime'den dolayı.
Evet, kızımı sosyallaştırayım, gezdireyim.
Oo. Bak ne kadar kıymetlisin, görüyor musun?
Evet.
<laughs> Annen senin için neler yapıyor.
Anneler çocuklar için yaşar zaten.
Ha. Aile filminde de şey, babalar kızları için mi yaşar diye bir şey diyor. Şimdi öyle deyince aklıma o geldi.
Evet anne.
<laughs> İzledin mi o filmi?
Aynen öyle. İzlemedim hiç.
Ha.
Ben e, film de hani seviyorum da daha çok e, türkü şarkı onları çok seviyorum. Müziği çok seviyorum. Müzik kulağım var. Müziği çok seviyorum.
Evet.
Müziğiyle ilgileniyorum.
Babaannem bir daha çağırsın artık.
Ben bir günde e, delbek çalacak teyzem inşallah. <laughs> Biz bağlama o delbek. Şuraya ekibi kuracağız inşallah.
İnşallah.
Evet. Delbek ne diye merak edenlere anlatabilecek misin? Delbek.
Hadi.
Şimdi bilmeyenler vardır hani, herkes buralı değil.
Buranın bu, bu yörenin e, çalgısı, e, bayanların oynadığı önünde şimdiki e, orke, orkun, şimdi ork. Önceden delbeğin önünde böyle kına yapılırdı.
Yani delbekte de böyle şey vurmalı bir çalgı.
Tef, tef, tef.
Tef tef, ha aynen bizim orada tef derler hani.
Vurmalı tef. Hı hı.
Da delbek diyorlar.
Buranın tefi farklı ama bizim buranın tefi başka yerlerin tefi farklı.
Aynen. Burası farklı aynen.
Zilli bazı yerler ki bizimki sadece yuvarlak kasnakta.
Aynen aynen ha aynen.
Ee, yani burada bizim bir mahallemiz vardır. Oranın kadınları romanlar çalar.
Aha.
Çok da güzel e, icra ederler, çalarlar. İşlerini çok da güzel yaparlar.
E, romanlar zaten bu dünyaya <laughs> müzik çalıp oynamak için gelmiş.
Evet. Ah, aynen.
Bir tane hamur alayım.
Onlar çalar, Türkler oynar önünde. <laughs>
Evet. Orada öyle delbekçileri çağırıyorlar şey e, gelsinler eğlence yapsınlar diye.
Düğünlerimiz, evet. E, düğünlerimiz bundan kırk sene öncesi, otuz sene öncesi delbekle yapılırdı, davulla yapılırdı. İki tane delbek, iki tane davul gelirdi. Davul delbekle yapılırdı bizim burada düğünlerimiz.
He, yetiyordu yani.
Üç gün oluyordu. Birinci gün e, düğünden bir gün, iki gün önce böyle e, yufkalar yapardık. Böyle imece usulü on kişi. Ekmek, bu ekmeklerden yenirdi düğünlerde. Düğünlerimiz öyle olurdu.
Ha, yufka ekmek yapılırdı düğünlerde.
Yufka ekmek yapardık. Ee, bir boy yufka ekmek, mısır, e, bir boy mısır ekmeği. Mısır ekmeği düğün olurken yapılırdı. Hep herkes sıcak sıcak yerdi, ikram edilirdi.
Mısır ekmeği de.
Tatlı olarak da baklava yapılırmış eskiden.
Tatlı olur, tatlı olarak da bu yufkadan makarna olur.
Oo.
Yufka tatlısı olur, ince ince kıyarsın. Onu da tatlı olarak yapardık düğünlerimizde.
Yufkayı ince ince kıyıp kadayıf gibi mi mesela?
Kadayıf gibi ince ince kıyardık. Evet, onu ceviz, susam, e, şeker, tereyağı, e, evet.
Oo.
Onu
Sizin önceden bayağı iyiymiş düğünler ya.
evet, büyük kazanlara deperdik böyle, kazan deriz biz, siz ne dersiniz bilmem de kazan deriz biz de.
Hı hı, kazan. Hı hı.
Onlara kalaylı kazanların içine deperdik, tatlımız unlu olurdu.
Oo. Şimdi bayağı kolay yapıyorlar ya. Un helvası yapıyorlar mesela, değil mi?
Evet.
Genelde helva oluyor.
Onu kurudu ya.
Bizim orada öyle.
Geldi ya.
Ha?
Niye kurudu? Altını aç, altını.
Geçti geçti.
Altını at.
Attım ama geç kaldım.
Hmm, ondan kurumuştur.
Evet, pişirmesi zor arkadaşlar. Ben hiç pişirmedim ekmeği. <laughs>
Hı hı.
Evet, ekmek yapma işimiz bitti. Şimdi de börekleri yapıyoruz arkadaşlar. Evet. Nursel teyzeciğim açıyor hamuru. <laughs>
Evet.
Hmm.
Açıyoruz şöyle, otlarımızı koyuyoruz.
Evet. Evet arkadaşlar, bu otların içinde yok yok. Neler neler var say bakalım Nursel teyze. <laughs>
Gelincik otu var, ecibici var, sarımsak var, soğan var, pırasa var, ecibici otu var.
Ecibiciyi de ilk defa duydum ha.
Burası Ege bölgesine ait.
Hı hı.
Ege biliyorsun ot, otla ünlüdür, otunla ünlüdür Ege bölgesi.
Evet. Aynen.
Ecebici dedi, kara hindiba aslında.
Kara hindibaymış. Evet, ecibici diye söylüyoruz.
Ha.
Isırgan otu var.
Oturduğun şeyi bana versene.
E, pazımız var.
Nereye? Sen oraya otur, ben sana oturduğun şeyi
Oo.
Maydanoz, dereotu.
bana versene. Bir abi. Bana versene.
Yok yok.
O dereotuna benzer otun adı neydi Hatice o?
Bir bana versene.
Kişkiş var.
Kiş kiş. Ha.
Evet.
Rezene.
Evet, kişkiş deriz biz.
Rezene değil.
Rezeneden farklı mı bu?
Tabii.
Rezene.
Ben rezene dediler pazarda.
O başka.
Dereotu diye alacaktım.
Yok, kişkiş başka. Kişkiş otu.
O ısıra dediğimiz.
Isıra. Kişkiş var başka bir e, aynı.
Aa.
Beyaz çiçek açan.
Hı hı.
Allah Allah.
Evet, kaç e, bin bir türlü şey var bunun içinde, bir sürü.
Hmm. Doğrudur.
Esas gelincik otumuz var. Gelincik otumuz salatası da olur. E, yemeğe de olur, yahnisi de olur.
Gelincik evet çok lezzetli ya. Ben geçen sene böreğini yapmıştım bir.
Evet. Böre, böreğe de çok güzel olur. Kavurursun. Yahnisi de güzel olur.
Evet. Yani mi?
Hani bir yemeği, yahnisi yani yemek.
Ha.
Yemeğe de güzel olur.
Evet. Oh, bakın arkadaşlar odun ateşinde.
Üzerine de bol zeytinyağı değil mi?
Evet, kendi ürettiğimiz zeytinyağımız, Ege bölgemizin olmazsa olmazı zeytinyağımız. Kendi bahçemizden.
Oh ne güzel. Sana engel değilim değil mi?
Hayır.
<laughs>
Her şeyimiz organik.
Ne güzel işte.
Evet, buğdayımız kendimizin, her şey. Bizim buranın yaylası var, yaylasında oluyor bunun her şeyi. Yazın yaylada yetiştiriyoruz. Kışın da burada pişirip yiyoruz böyle.
Mis gibi. Misler gibi oh.
Evet.
Çok güzel. Evet, o ben şöyle.
İşte şu e, kişkiş dediğimiz şu ot bak. Şu ot kişkiş otu.
Kokla bir.
Kız ben de rezene dedim buna ya.
Ko. Yok, kişkiş bu işte. Bu ot.
Ha, bakayım. Hmm. E, çok benziyor ama rezeneye de.
Benziyor kişkiş işte. Biz kişkiş diyoruz bu ota.
Hmm.
Rezene dedim biraz daha dereotuna benzer.
E bu da benziyor. <laughs>
Ee, bunun kokusu farklı. Evet, tip olarak benziyor.
Ha.
Ama kokusu farklı.
Bunun bir aromatik bir değişik kokusu var.
Bu çok lezzet veriyor böyle şeylere.
Hmm. Doğrudur.
Hayır. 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 Hayır.
Çatalı da kapatıyorsun. Bak bu da iyiymiş ha.
Evet, çatalla kapatıyoruz.
Oh. Yeme de yanında yat.
Evet. <laughs> Alıyor mu?
Anne babam geliyor anne.
Tamam. Evet, hafif kızarsın istiyorum.
Kızarda ne de kızardat.
Ya burada bir sini olması lazım aslında. Bunlar üst üste geldi.
Hı hı. Sini getirelim bir tane. Hı.
Bakın bakın bakın.
Ha, şunu atarken
Hmm. Misler gibi misler gibi. Bir de bunu da sattıkları yerde bayağı pahalıya da satıyorlarmış ha. Değil mi?
e, yirmi beş otuz lira.
Bence daha pahalıdır.
Hı hı. Şimdi elli lira olmuştur.
Olmuştur. Bir de inanıyorum ki bu kadar lezzetli de yapmıyorlardır.
Ve küçük oluyor, evet.
Ya bu genellikle doğal.
Yani.
Hı.
Vermedim.
Ocaklara da verilmedi ama.
Evet.
Evet arkadaşlar, bugün de ekmek yaptık. Otlu börek yaptık. Böyle güzel bir gün geçirdik komşularımla. <laughs> Bundan sonra da daha sık görüşeceğiz inşallah. Değil mi Fadime?
Evet.
Fadime nerede?
Evet, görüşürüz.
Ha, buradaymış inşallah.
Başka şeylerde görüşürüz artık.
Evet, başka videolarda da görüşmek üzere.
Başka videoda.
Hoşça kalın, bize afiyet olsun. Şimdi biz börekleri yaptık, çayı da hazırladık. Güzelce oturup yiyeceğiz. Hadi canınız çekerse çıkın çıkın gelin, size de yapalım. <laughs> Değil mi? Nursel teyze, çıkın çıkın gelin.
Evet. Çıkın çıkın gelin Nursel teyzenize.
<laughs> Ay. Hadi görüşürüz. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Fadime sen de el salla. Güle güle. <laughs>